Düşünce tarzınız ve duygularınız varoluş halinizi şekillendirir, bu da kişiliğinizi oluşturur. Eğer sürekli geçmişteki olaylara takılı kalırsanız, farkında olmadan istemediğiniz hayatı yeniden ve yeniden yaratmaya devam edersiniz. Bu döngü bir rutine dönüşür ve bu rutin, zihninizde gizli bir bilgisayar programı gibi işler. Artık kontrol sizde değildir. Bilinçaltı zihne karşı nafile bir mücadele vermektedir. Değişim yapamamanızın ve tekrar tekrar eski programınıza dönmenizin nedeni de budur. Bunun için analitik zihnin ötesine geçmeniz gerekir. Çünkü bilinçli zihinle bilinçaltı arasındaki bariyer analitik zihindir. Eğer meditasyonu doğru bir şekilde uygularsanız, beyninizin işletim sistemine ulaşarak temel değişiklikleri yapmaya başlayabilirsiniz. Olumsuz bir olayı her hatırladığınızda, beyniniz ve bedeniniz sanki o olay yeniden oluyormuş gibi aynı kimyayı üretir. Beden, olayın gerçekten tekrarlayıp tekrarlamadığını ayırt edemez. Derin bir meditasyon hali yakaladığınızda, geleceğinizi şekillendirme sürecine başlayabilirsiniz. Eğer gerçekten anda olmayı başarırsanız, beyniniz hayal ile gerçek deneyimi ayırt edemez. Hayal gücünüzle geleceğiniz için yeni yazılımlar yüklersiniz. Ancak en zor kısım, gelecekte yaşamak istediğiniz duyguları henüz onları yaşamadan önce bedeninize hissettirmektir. Kuantum gerçeklik modeline göre, kendinizi zengin ve değerli hissettiğiniz anda serveti yaratmaya başlarsınız. Bu da artık geleceğinizi kendi ellerinizle yaratmaya başladığınız anlamına gelir. Böylece yeni düşünceler üretir. Bedeninizi yeni duygusal hallere sokarsınız. Zamanla bu yeni duygular sizin için tanıdık ve doğal hale gelir. Beden teslim olduğunda enerjiniz serbest kalır. Bu pratiği sadece bir hafta boyunca bile sürdürseniz, hayatınızda fark edilir değişiklikler yaşamaya başlarsınız. Kendinizi daha sık yakaladığınızı ve eski mutsuz halinize geri dönmekten kaçındığınızı fark edersiniz. Tabii ki bu süreci tekrar tekrar uygulamalısınız, ta ki hayalini kurduğunuz gelecek, yaşadığınız şimdiki gerçeklik olana kadar. Akıl Okyanusu'na abone olmayı lütfen unutma. Burada kendini yeniden inşa edebilirsin.